Evet arkadaşlar, bakalım İlknur ne yapıyor? Ne yapıyor? İlknur, yine mi TikTok'tasın sen?
Ya, anne
Kızım ne kadar gelsem TikTok'tasın ya.
Ama öyle.
Vallahi hoşuma gitmiyor, zamanı çoğun TikTok'ta geçiyorsun sen. Çok mu seviyorsun TikTok'u?
Evet.
Allah'ım yarabbim. O zaman İlknur bütün gün evde TikTok yapalım biz seninle.
Nasıl yapacağız ki?
Vallahi ben nasıl yapacağımızı biliyorum. TikTok yapayım mı bütün gün evde seninle?
Evet.
Tamam. O zaman 3 direkten sonra TikTok, evde TikTok başlıyor. Evde TikTok maceramız. 1, 2, 3.
Anne ne oldu şimdi? Nasıl başlayacağım?
Ula hayat.
Anne ya.
Şimdi İlknur'u yemeğe çağırmam lazım. Nasıl çağırayım? TikTok dilice çağırmam lazım. TikTok dilice İlknur'u nasıl çağırabilirim? Buldum. Haşli. Haşli, ona bakma, bana bak. Haşli, bana bak dedim.
Ne oldu?
Afiyet hone şıkır.
Anne ya. Anne düzgün konuş benimle. Bu ne zamana kadar devam edecek?
Nana banana.
Anne doğru konuş lütfen, anlamıyorum seni.
Sen çık git buradan. Nana banana.
Anne ya, doğru dürüst konuş.
Afiyet honi şıkır.
Geliyorum ya. Anne yeter, bitsin artık. Anne tamam, bir daha tableti kapatıyorum. Bak al tabletimi.
Salak mısın sen? Burnum estetik benim. Burnuma gelecekti.
Ya anne yeter ya.
Kızım sen TikTok TikTok demiyor muydun? Al sana TikTokçu dilice konuşuyor.
Aa, istemiyorum.
Güzel olmadı mı?
Olmadı.
Beğenmedin mi o kadar TikTok TikTok?
Beğenmedim.
O zaman TikTok'a ara vereceğiz. Ama benim söylediklerimi beğenmiyorsun. Ama TikTok'ta bunları yüzlerce kez izliyorsun. Onlar daha mı güzel yapıyor İlknur? Ben güzel yapamıyor muyum?
Sen güzel yapamıyorsun.
Aşk olsun İlknur, kırdın beni şimdi. Kırdın beni şimdi.
Bana ne? Bir daha öyle konuşma. Ben de tablete bakmayacağım.
Tamam. O zaman sen tablete sınırlı saatlerde bakacaksın. Sana söylediğim saatler arasında bakacaksın. Onun dışına bakmak yok. Anlaştık mı İlknur?
Anlaştık.
Bakarsak yine ben TikTok dilice konuşacağım. Haberin olsun.
Tamam.
Tamam mı? <laughs> Hadi şimdi arkadaşlar görüşürüz diyelim mi?
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Bay bay.
Al. Bu da Ahsen arkadaşlar. Aa, Ahsen uzun saç yapmış. Bir de arkadaşlara göster. Çok güzel olmuş saçın. Hadi sen arkadaşlara görüşürüz dersen kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar.